Evet arkadaşlar, antrenmanda video çekmek yasakmış. O yüzden çekemedik. Güzel oynadım. İki tane asist yapacaktım ama yapamadım. Ayaksız kaçırdı tabii. Bak kuzenim hala benimle. Bugün birlikte yatacağız. Size akşam video aktarmaya çalışacağız kuzenimle. Video atabilirsek her zaman size iletişimi azaltmayacağız. Şimdi oturalım biz. Gel otur. Biz bugün cips patlatma yarışı yapacağız. Tamam mı?
Ve arkadaşlar yarın takipte kalın, Luna Park'ta bir gün geçireceğiz.
Daha çok like gelirse maçımı gizli gizli çekeceğim. Ve bir gün gizlice markette kalacağım.
Ya da okulda kalacağız. İkimizin okulunda da.
Görüşürüz. Birazdan geriden videoya başlayacağım. Cips videosu işte.